Maymuna teslim.
बोतल पानी।
Yerine pes etti. Aha kartını da aldı. Oğlum o kartını da
निकल जा बेटा, ये अपने भी बैग को पकड़ेगा।
Lan nasıl bu büyük?
Bilal जल्दी से निकलने की कर।
İmtihabet
Sen kartı niye verdin ya ona?
La çantadaydı.
Sen tek kart niye verdin bana söyle. Kartı ver oğlum, kartı ver. Yakup odaya giremeyecek, kartı ver.
Lan yavrularına da yedirsene. Şerefsiz maymun, hepsini sen yedin.
Ee, onu baştan alınmaz mı ki?
Gider şunu biraz bırakır.
Eh.
Yakup taş at kafasına.
Yok yok. Fındığı yesin ya.
Evet arkadaşlar, Yakup'un uçak kimlik kartı da çantada kaldı. Şu görmüş olduğunuz ödlek çantayı teslim etti arkadaşlar korkudan.
La çekiliyor peşimden, ne yapayım ben?
Şunu bir çeker misin? Bir de bana çek.
Ver ver artık ver ver. Ver lan.
Bırak lan çantayı.
Şunu çeker misin? Bir de bana çek.
Yakup Yakup çeksene şunu.
He?
Ya şunu çeker. Kardeşim işte bak kamerası var orada, çekin bana.
Nereden bulacağım acaba onun kamerasını? Muhtar şunun kamerasını bul da çek şunu.
Yakup korkudan ödü patladı. O kamera kamera bulamaz da.
Allah altına insin. Çeker hocam. Aman kimliği de var.
Kartı götür, kartı götür. Kartı getir.
Kamerayı bulamadım ki.
Bizim Yakup. Ha bunu. Allah Allah. Tamam gitti o, anlarsın onu.
Şunu çekemedim. Gitti.
Al onu ya.
Git lan şeyini al da gel. Kartını al da gel. Allah'ın borcu. Alacak alacak.
Al gel al.